Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız. TYT 2x kampının etkili kısmında köklü sayılardayız. Köklü sayılardan sizler için TYT etkili matematikten seçtiğim güzel, alımlı, çalımlı soruları birlikte arkadaşlar çözmeye başlayacağız. Seçtiğim soruları hemen incelemeye başlayalım. Sorumuz bu arkadaşlar, hemen bakalım. A pozitif bir tam sayı olmak üzere en kök derecesi olmak için kökün içinde n'inci dereceden kökün içinde A dışarı çıkıyor. B ve C oluyor. B sayısı C sayısına tam bölünüyorsa kök en kökte A sayısı bölen köktür. Hangisi bölen köktür diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar 128. 128 arkadaşlar 2 üzeri 6 demektir. Bakın şöyle yazıyorum bakın. 2 üzeri 6'nın 3 kökteki durumu. Bunu nasıl yazayım? Bakın şöyle yazayım daha net olsun. 6 bölü dereceyi aşağı yazdım bölü 3 diye. Burası 2'nin karesi diye dışarı çıktı. Yani 4 diye dışarı çıktı. Hocam bunun kökün içinde hiçbir şey yok. Var arkadaşlar kökün içinde bir şey. Bakın kökün içerisinde 1 kaldı. Yani burada küp kökün içerisinde 1 var. Yani bakın dışarıdaki sayıyı bölen bir ifade var bunda. Yani dışarı çıkmış olması köklü ifade olması anlamına gelmez. Mesela 5 sayısı aslında 4 kökte 1 de yazılabilir böyle. Yani sonuçta fark eden bir şey yok. Bunun sonucu da sonuçta 1 olduğu için yanına yazılabilir. O yüzden bu gayet sağlar. 162. Sevgili arkadaşlar 162 81 çarpı 2'dir. Yani burada 4 kökte 3 üzeri 4 çarpı 2 var. 3 üzeri 4 dışarı 3 diye çıktı. 3 4 kökte 2. Bakın arkadaşlar 3 2'ye bölünmüyor. O yüzden bu bölen kök değil. Geldik 108'e. 108 arkadaşlar 36 çarpı 3'tür. Kökün içerisinde 36 çarpı 3. 36 dışarı 6 diye çıktı. 6 kök 3. 6 3'e bölünür. O yüzden bu da olur. 1 ve 3 bölen kök ifadesini sağlamış olur. Buradaki tanımı anlamanız oldukça önemliydi. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Gelelim buradaki soruya sevgili arkadaşlar. Sinan Bey bir bilgisayar oyunu tasarlamıştır. Bu oyunu ekranın altındaki sayılar fare yardımıyla herhangi bir geometrik şeklin içerisine sürüklenmektedir. Bu sayının sürüklendiği geometrik şeklin kenar sayısı n iken n'inci dereceden kökü alınmaktadır. Örneğin 8 sayısı üçgen içerisinde ise sürüklenirse 2 olarak çıkmaktadır. Eğer iç içe geometrik şekiller varsa içeriden dışarıya doğru sırasıyla kök alınmaktadır. Geometrik şekillerin içerisindeki sayılar o kök alındıktan sonra toplanmakta ve kök alma işlemi devam etmektedir. Buna göre hangi sayı en içeride bulunan üçgen içerisinde sürüklenirse sonuç bir tam sayı olarak çıkar. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere bakın burada üçgen içine sürüklenecekmiş. Şimdi üçgen içine hangi sürüklenirse bir tam sayı olarak çıkar diyor. Şimdi arkadaşlar burada direkt mesela örnek veriyorum 1'i geçtim. Çünkü 1'i yazdığım zaman buraya 1 77 ile toplanacak 78 çıkmaz. 8 yazdım arkadaşlar. 8 2 diye çıkar. 77 ile toplanınca 79. Bir şey gelmez. Bir şeyin kök gelmiyor. İçeriye toplanıyor. 27 3 diye çıkar. 77 ile toplayacağım. 80. Hiçbir şey gelmiyor. 64. Bakın 64 arkadaşlar. Şuraya 64 yazarsam 4 diye çıktı. 77 artı 4 arkadaşlar 81 oldu. 81 dördüncü kök. Bakın 4 dikdörtgen içinde 4 diye çıktı. Buradaki 3 diye çıktı. Buradaki 3 diye çıktı. 3 diye çıktığı zaman burada 29 var arkadaşlar.
29'da 3'ü topladığımız zaman 32 çıktı ama 32 beşgenin içinde. 2 üzeri 5 olduğu için 32 arkadaşlar 2 diye çıktı. 2 diye çıktığı zaman burası 27. 27 üçgenin içerisinde 3 diye çıktı. O yüzden 64 koyduğumuz zaman her bir geometrik şeklin derece olarak yazdığımız zaman soru çıkmış oluyor arkadaşlar. Bence oldukça hani öğretici bir soru tarzı. Hemen başka bir soruya geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, burada yan yana iki tane sorumuz var. Yukarıdaki verilen üçgende küçük üçgendeki aralarında verilen işlemler uygulanır. Sonucu kare kökü alınarak üst üçgene yazılır. Bu kurala göre kırmızı üçgene yazılacak olan sayı nedir diye bize sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Bununla bunu topla demiş. Bakın bununla bunu topla. Bu dediğimiz şey ne? 1 bölü 4. Bu dediğimiz şey ne? 1 bölü 5. Toplayalım arkadaşlar. Paydaları genişleteceğiz. Bunu 5 ile bunu 4 ile genişlettik. Ne oldu arkadaşlar? 9 bölü 20 oldu arkadaşlar bunun sonucu. Şimdi 9 bölü 20'yi kökün içine alıp üste yazacakmışız. Bakın 9 bölü 20 kökün içine yazarsam 9 3 diye çıkar. Burada da kök 20 olarak kalır. Şimdi devam ediyorum. Bununla bunu çarp diyor. Çarpalım sevgili arkadaşlar. Biri 1 bölü 5, biri 1 bölü 4. Çarptığım zaman ne oldu? 1 bölü 20 ama yukarı kökün içine alarak yazacakmışız. Yani aslında 1 bölü kök 20 oldu. Devam ediyorum. 1 bölü 4'ten 1 bölü 5'i çıkar diyor bu sefer de. Çıkaralım arkadaşlar. Bunu yine 5 ile bunu 4 ile genişlettiğim zaman burası 1 bölü 20 olur. 1 bölü 20'yi yine kökün içine alarak yazacağım. 1 bölü kök 20 oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bunu buna böl diyor. Şunu şuna böl. Bölelim. 3 bölü kök 20 çarpı kök 20 bölü 1 oldu. Kök 20'ler gitti. 3 geldi ama yine kökün içine alarak yazacağım. Burada da bunu buna böl diyor. Bunlar birbirinin aynısı. Zaten 1 olarak çıkar. Sonra bu ikisini çarp diyor. Bir daha kökün içinde yazıyor. Bakın kök 3 zaten kökün içinde. Bir daha kökün içinde yazıyor. İşte burası önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın burada 1 var. Bakın bunun üzerinde derece olarak 2 var. Yani bunu bu kökten çıkarırken şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Bakın en dışta kök duruyor. 3 üzeri 1 bölü 2. Devam ediyorum. Burada bir tane daha arkadaşlar şöyle kök var. Burada da ne oldu? Bu da altına bölü olarak yazılacak. O zaman 3 üzeri 1 bölü 4. Yani bu gördüğümüz şey 4 kökte 3 demek arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey. Yani şöyle yaz, bakın şöyle. Şöyle yazılırsa direkt dereceleri arkadaşlar çarpılabilir. Yani 4 kökte 3 diye yazılabilir arkadaşlar. Ya da mesela şöyle yazılsa bir şey kök, küp kökte kare kökte 5 dedi. O zaman bu 6 kökte 5 diye direkt şundan dereceyle çarpılarak yazılabilir sevgili arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada Adana oluyor. Şimdi gelelim benzer bir mantıkla bir sonraki soru. İyice anlayacağınız, iyice kavrayacağınız soru tipi burası olacak. Şimdi diyor ki burada bir hayvanat barınağında yardımda bulunan Şeyma'nın 3 kulübeye bıraktığı köpek mamalarının miktarı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Birinci kulübeye kök x mama bırakmıştır. İkinci kulübeye birinci kulübeye bıraktığı mamanın x katının karekökünü almış. Yani o zaman x çarpı kök x'in karekökünü almış. Sonra diyor ki üçüncü kulübeye de ikinci kulübeye bıraktığı köpek mamasının x katının karekökünü yine bırakmış diyor. Üçüncü kulübeye bıraktığı mama a ise diyor, a üzeri 8'in x cinsinden eşiti nedir demiş. Şimdi öncelikle biz burayı anlamaya çalışalım. Bakın şurayı yapacağım şimdi. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Bakın şu ifade Bu ifade dışarı arkadaşlar üzeri 1 ikinci dereceden x üzeri 1 bölü 2 diye çıkar. Bir de burada bir tane x var gördüğünüz üzere şöyle. Şöyle yapayım yine. Her bir aşamasını göstereceğim bilerek. Bakın arkadaşlar burada bu ikisi çarpılıyor. Üstler toplanacak. Sen 1 ile 1 bölü 2'yi toplarsan ne olur? 3 bölü 2 olur. Bakın tekrar yazıyorum. X kökün içerisinde x üzeri 3 bölü 2 oldu. Şimdi bakın bunun derecesi ne? 2. Bakın bu 2 şununla yine çarpılacak. O zaman ne oldu? Kökün içerisinde x, burada kökün içerisinde x üzeri 3 bölü 4 oldu gördüğünüz üzere. Pardon, kökten çıktı, özür dilerim. Burası kökten çıktı. Kök artık altına derece olarak geldi. 3 bölü 4 oldu. Şimdi burada ne var? 1 var. Bakın bunların üstlerini bir daha toplayacağım. O zaman bu kökün içerisinde topladığım zaman ne oldu? X üzeri 7 bölü 4 oldu. Şimdi bu yine ikinci dereceden altına yine bölü olarak gelecek. O zaman x üzeri 7 bölü 8 oldu. Bu neymiş? A'ymış. Bakın bu A. Bana neyi soruyor? A üzeri 8'i soruyor değil mi? Bakın A üzeri 8 soruyor soruda. O zaman gelin arkadaşlar bunun da 8 üzerine alalım. Bunun da 8 üzerine alalım. Artık 8 üzerine alırsak üstler çarpılır. Çarpıldığı zaman 7 bölü 8'e 8 çarpılır. 8'ler gider. X üzeri 7 kalır arkadaşlar. Bu üst iç içe olduğu zaman nasıl işlem yapılacağına dair güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Buradaki sorumuz. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, ufak bir geometri hatırlatması daha var burada. Aşağıdaki verilen düzgün altıgenler ile kareler birer kenarları çakışacak şekilde aralarında kalan bölgede bir düzgün çokgen oluşacaktır diyor. Buna göre şekil tamamlandığında karelerin içine yazılan sayıların çarpımı nedir diye bize sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere burada kaçgen olacak onu bulmanız gerekiyor. Burada bir tane altıgen var arkadaşlar. Altıgenin iç açıları toplamı 120 derecedir. Kareninki de 90 derecedir arkadaşlar. 120 90 buraya kaç kalır? 150 derece kalır. O zaman içeride oluşan çokgenin bir iç açısı 150 derece. Peki biz bu üçgenin kaçgen olduğunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Dış açısı 360'ı kaça bölerek çıkıyor? Mesela bunun iç açısı 150 ise dış açısı 30 olur. 360'ı neye bölersek 30 olur? 12. O zaman burada bir tane 12 genimiz var. Yani bakın kök 1'den başlıyor. Kök 12'ye kadar devam edecek bu olay. Peki karelerin içine ne yazılıyor? Bakın çiftler karelerin içine yazılıyor. Gördünüz mü? O zaman yazalım arkadaşlar. Bakın ne yazılacak? 2 yazılacak, 4 yazılacak, 6 yazılacak, 8 yazılacak, 10 yazılacak, 12 yazılacak. Ve bunlar çarpılıp hepsi kökün içinde çarpılıp kökten artık ne kadar çıkıyor ona bakacağız. Şimdi hemen şöyle yapalım arkadaşlar. 2 kere 4 8. Burada da bir tane 8 var. O zaman bir 8 dışarı çıktı. Bunu cebe attım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. 6 var. Bakın şurada da 6 çarpı 2 var. Şurada 2 6 da dışarı çıktı. Bir de 6 dışarı çıktı. Şimdi bu da gitti. Şu da gitti. Şu da gitti. Bu da gitti. Buradan bir tane 6 da gitti. Şimdi bakın burası 5 çarpı 2 zaten. Bakın şuradaki 2 tane 2 de dışarı çıkar. Bir tane de 2 çıktı. İçeride ne kaldı? İçeride 5 kaldı. Dışarıda da bunlar kaldı. 8 kere 6 48. 48 çarpı 2'den 96 kök 5 oldu sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir çokgen de hatırlatması olmuş oldu arkadaşlar bu soruyla birlikte. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Yine arkadaşlar yan yana iki tane sorumuz var. Hemen çözmeye başlayalım. Bakın burada köklü ifade var ama paydada kök var. Paydada köklü ifade olmaz. O zaman gelip bunu mesela yine kök 2 ile, bunu yine kök 5 ile, burayı da arkadaşlar kök 5 artı kök 2 ile çarpıyorum ki eşleniyle çarpalım. Şimdi başlıyorum. Buna bunu çarptım. 4 kök 2 bölü 2. Buna bunu çarptım.
10 kök 5 bölü 5 oldu aşağı taraf. Her ikisini de çarpıyorum. Burası da bakın arkadaşlar, bakın şurada eksi var. Bununla çarptım ne oldu? 6 kök 5 artı 6 kök 2 oldu bölü. Şimdi bakın aşağıda eşlenikleri çarptığım zaman ne yapıyordu? Kök 5'in karesi eksi kök 2'nin karesi. Yani 5 eksi 3 oluyor arkadaşlar burası. 5 eksi 2 oluyor, özür dilerim. O zaman burası da 3 oldu. Şimdi bunları düzenleyeceğim arkadaşlar. Bakın bununla bunu sadeleştirdim. Burası 2 kök 2. Bununla bunu sadeleştirdim. Artı 2 kök 5. Bakın burada 6 var ya, her ikisini de böleceğim 3'e. Eksi parantez içinde önemli, daha dağıtmadım arkadaşlar. 2 kök 5 artı 2 kök 2. Şimdi eksi buna dağıldığı zaman arkadaşlar o zaman ne oldu burası? Eksi 2 kök 5 eksi 2 kök, şurası 2 bu arada. 2 kök 2. 2 kök 5 2 kök 5'i 2 kök 2 2 kök 2 götürecek. Cevabımız 0 olacak sevgili arkadaşlar. Aman diyeyim, böyle sorularda şuradaki eksiği dağıtırken hata yapmayın arkadaşlar. Eksiği dağıtmanız oldukça önemli. Şimdi gelelim buraya. Bakın bu gördüğünüz şey o bizim tanımla alakalıydı. Bakın arkadaşlar burada 6 3 ile 2'nin çarpımından geliyor. 5 de 3 ile 2'nin toplamından geliyor. O zaman burada arada eksi olduğuna göre kök 3 eksi kök 2 diye bunu çıkardık. Büyük olanı öne yazıyoruz. Geliyorum burada, bakın burada o format yok. O format yoksa burada o 2'yi öne getirmeniz gerekiyor. Nasıl getireceksiniz? Bakın 24 ne demek? 4 çarpı 6 demek. 4 çarpı 6, 4 dışarı çıksın. Bakın şöyle 5 artı 2 kök 6 gördüğünüz üzere. Burası 3 ve 2 demek. Burası da 3, 3 çarpı 2 demek. 3 artı 2 demek. O zaman bu da bakın toplamı artı kök 3 artı kök 2 diye çıkar burası. Kök 2'ler birbirini götürdüğü için cevabımız 2 kök 3 oluyor. Yani eğer o formatta istediğimiz önünde, bakın önünde 2 olması gerekiyor. Önünde 2 formatına değilse o formata sen çevireceksin. Bakın 24'ü bu şekilde yazdım. Sen çevireceksin. Ona göre ayıracaksın. Burada da en azından bunu bir kere olsun göstermek istedim sizlere. Burada bir sıralama sorusu var. Hemen bakalım. Diyor ki buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? Arkadaşlar buradaki ifadeleri. Şimdi bakın bu gördüğünüz ifade 3 üzeri 1 bölü 4. Şu gördüğünüz ifade 4 üzeri 1 bölü 2. Şu gördüğünüz ifade 5 üzeri 1 bölü 3. Şimdi ben diyorum ki bunların her birinin öyle bir üzerine alayım ki paydalar gitsin. 4'e, 3'e ve 2'ye bölebilen sayı 12. O zaman her şeyin 12 üzerine alıyorum. Çünkü ben ha bu ABC'yi sıralamışım. Ha da A üzeri 12, B üzeri 12, C üzeri 12 sıralamışım. Zaten büyük olan daha büyüyerek gidecek mantıken. Şimdi ben gelip bunun 12 üzerini, bunun 12 üzerini, bunun da 12 üzerini aldım. Şimdi başlıyorum. Burası ne oldu? 3 üzeri 3. Şöyle 3 üzeri 3 oldu değil mi? Evet. Çünkü 12 ile 4 sadeleşti. Burası 4 üzeri 6. Burası da 5 üzeri 4. Şimdi arkadaşlar 3 üzeri 3 ne? 27. 4 üzeri 6 ne? Bayağı büyüyor. 5 üzeri 4 ne arkadaşlar? 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 125 kere 5 625. Şimdi 4 üzeri 6'yı bir deneyelim. 4'ün küpü 64, 64 çarpı 4 arkadaşlar ne? 64, 256 oluyor. 256 çarpı 4 1000 bilmem kaç artarak gidiyor. Geçti yani 625'i. Yani o zaman arkadaşlar B daha büyük, sonra C, sonra A. Cevabımız Bursa oluyor buradaki soruda. Böyle bir sıralama sorusu, üstleri artırarak yaptım. Üst sayılarda da benzer bir soru vardı. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım.
Gelelim buradaki soruya sevgili arkadaşlar. Burada aşağıdaki verilen sayıların gerçek sayı olduğuna göre terimler hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar burada kök 2 var. Kök 2 arkadaşlar bakın eksi kök 2. Yani biz önce kök 2 derim. Bu neyle? Kök 1 ile kök 4 arasında, yani 1 ile 2 arasında bir sayı. Bakın kök 5. Kök 4 ile tabi eksi olacak yani. Kök 4 ile kök 9 arasında, 2 ile 3 arasında 2 kök 2. Bakın arkadaşlar 2 kök 2'ye dikkat edin. Bunu içeri attığım zaman ne olur burası? Kök 8 olur. Eksi kök 8. Bu da arkadaşlar kök 4 ile kök 9 arasında. Ama bakın burada tabii ki de eksi 1 ile eksi 2, eksi 2 ile eksi 3. Burası da eksi 2 ile eksi 3 arasında. Ama fark ediyorsunuz arkadaşlar kök eksi kök 8 daha küçük bir sayı eksi kök 5'ten. Şimdi bakın A aralarında bunların en büyüğü. A aralarında en büyüğü ve kök 1 ile 1 arasında. Burada böyle şunlar gitti. Şu gitti, şu gitti A için. B'ye bakıyoruz. B de C de kök 2 ile 2 ile 3 arasında. B bu da gitti. 2 ile 3 arasında bu da gitti. Cevabımız Bursa oldu. 2 ile 3 arasında C daha küçük arkadaşlar. Bu çünkü eksi kök 8. Bu eksi kök 5. Bu daha küçük. Cevabımız Bursa oldu. Sayı doğrusunda sıralamasını hemen hızlıca göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, etkili kısmının sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.